Askere gitti üç ay o, biz kaldığımızda.
Sen şimdi e, babamların evine geldiğinde orada altı ay mı kaldınız?
He, altı ay kaldı, baban askere gitti, biz de Antep'e geldik.
Antep'e kimle gittiniz?
Kayınbabam vardı. Kayınbabam ne etti? Bizi getirdi, Antep'e bıraktı. Sabahleyin işte bir ev tuttuk falan kendine, bir oda yani. Ev deyince bir oda tuttuk. Kayınbabam Hüseyin, ben.
Nenem?
Kaynanam. Kaynanam Hüseyin, ben, bir de kendi üç. Üç kişiydik zaten. Bir oda tuttuk. Sabah kalktım, işte kahvaltı mahvaltı hazırladı. Hani baba, ana baba dedi ki ne? Baba dedi şeye gitmiş. Köyün arabasıyla geri gitmiş dedi. E dedim niye bize bıraktı gitti? Biz orada bazı bir şeyler alır yerdik. Burada kim çalışıyor? Oğlan o, o, ortaokula, ortaokula gidiyor diyorsun. He.
Ev nerede tuttunuz? İlk geldiğinizde Antep'e?
Hoşgördü de.
Hoşgör'de bir ev tuttunuz, oda tuttunuz.
He. Hoşgör'de bir oda tuttuk orada.
He.
Orada kaldık.
E nasıl geçindiniz?
Ondan sonra bizim ev sahibi dedi üç gün dört gün kaldık. Aç susuz işte bir şey yok. O dedi ki ne kadın dikiş bikiliyor mu? Benim annem bir makine almıştı bana. Köyde bir şey geldi, bir terzici geldi ya. Ben de yanına götürdü. İyi kötü terzilik yapıyordum yani. Ondan sonra ben dedim ben bilirim düz yani dikişi mikişi falan. Dedi seni götürürüm dedi. Benim amcamın oğlu dedi dikişçi arıyor, düz dikiş kendi. Ben aldı götürdü ev sahibi. Gittim orada makine, adam geldi arabasıyla makinemi de götürdü. Gittim diktim yani. O zaman ne? Beş lira, altı lira, yedi lira veriyorlar işte.
Sen atölyeye mi gittin?
E, atölye kendine atölyesine gittim diktim. İşte küçük bebek e, elbiseleri dikiyordum sırtta. Sonra sonra oğlanı gömle, oğlan gömlekleri dikiyordum. Sonra sonra e, eşortman çıktı. Alt üst eşortman dikiyordum. Dedim ki ne Hori abi dedim.
Ne, kimdi adı neydi?
Hori'ydi adamın.
Huri abi.
He, dedi iki tane de genç orada çalışıyordu. Ben onda kaçık aldım dedim ki ne. Kimsemiz yok dedim. Ben yalnızım dedim. Kocam da askerde dedim işte. Ben yani verse evde dikerim, vermese ben burada kalmam. Tamam dedi. Oğlanı çağırdı, arabayı getirdi, makinemi de koydu. Yüz tane de gömlek dikişleri biçmişlerdi. Yüz tane de onları koydu. Dedi hafta sonuna, hafta sonuna kadar dedi bunu dikeceğim. Geldim gece gündüz. Bunu bitirmem lazım. Bir hafta. Gece gündüz diktim. Ne? O zaman çok çok sonra sekiz lira verdiler bana.
Sekiz lira verdiler valla, biz evin kirasını da ödedik iki sene. Ben on iki tane de altın aldım. O yirmi bir tane de altın aldım.
Altın yaptın o parayla.
Altın yaptım. Sonra da mevresin geldi. Şöyle düz mevresin işte dikiyorlardı. Sonra da yüz tane onlardan getiriyordu. Onlar düzdü. Altı üstünü falan diker verdim. İşte o zaman on iki lira verdi bana, on iki lira. Son zamanlarda. Ben o altın aldım. He, çocuklar da o da okula gitti abisi. Beraber okula gitti. Ondan sonra harçlığını verdik, yemeğimizi yedik, kira evinde verdim. İyice geçindik. Ondan sonra bir komşumuz vardı dedi Kadime, beni çok severdi kadın. Dedi ki ne bir arsa bulduk, seninle ortaklık alak. Tamam dedim, gitti kadın arsayı bulduk, arsa güzel çarşının içinde. Ondan sonra bulduk ve alacağız vallahi. Ondan sonra üç gün sonra baban geldi.
Askerden mi geldin?
He. Babam geldi, işte onun tapusunu alacağız. Kaynanam dedi ki ne, biz esas onu altınları bozdur. İşte küçüktü yavrum, aklımıza yirmiydi. O altınlar var ya, ben gider bir daire alırdım, girerdim içine. He. Ondan sonra niye vereyim sen altınları? İşte cahildik, küçüktür yani, bir şey bilmiyorduk. Ondan sonra Demir dedi ki ne, baba ben işte onları ver götüreyim işte akşam tapusunu alayım. Kaynanama korktum, vermedim. Dedim ne eder ne etmez bu dedim. Kaynanam da kızım korkup ver dedi, başka yerde alır dedi, sizi rezil eder. Susuz musuz dedi. Bu da çarşı içi dedi. Dedim o yirmi bir tane altını verdi.